Ay sana da zahmet oldu vallahi Hülya'cığım. Bizim Sinan'ın işleri işte.
Ne zahmeti Müjgan Hanım? Yapacak tabii. İşi ne?
Kadir, Müjgan ablanın yanında biraz ara veremez misin?
Su!
Aynı babası değil mi Müjgan Hanım?
Ya evet. Biraz sinirli gördüm Kadir'i.
Genetik işte. Sinir de babadan oğula geçiyor demek.
Kızım ben sana yemekte dikkatli ol demiyor muyum? Hiçbir şey beceremezsin zaten. Beceriksiz. Beceriksiz.
Bağırma kadar çocuğa.
Ama baba dikkat et diyorum, etmiyor. Yemek bile yemiyorsun. Kalk git odana. Beceriksiz. Beceriksiz.
Peki baba.
Kime çektiniz bilmem ki.
Kadir, kız yemek yiyordu.
Sus Hülya. Sofrada konuşma. Yemeğini ye. Biraz nimete saygınız olsun ya.
Maşallah aynı babası değil mi?
Yemiyorum yemek falan ya. Yemiyorum. Hiçbir şeyin tadı tuzu yok zaten. Yemiyorum işte. Ha, masada sallanıyor. Yemiyorum. Yemiyorum.
Ne oldu bu Kadir'e ayol?
Babasından böyle görmüş Müjgan teyze. Anlayış göstermek lazım.
Ha, ajansı da kaçırdım zaten. Tabii bir evde zamanda yemek yenmezse olacağı bu. Hülya. Nerede bu uzaktan kumanda Hülya?
Oradadır Kadir'cim.
Madem burada ben niye bulamıyorum Hülya? Kör müyüm ben? Bana kör müsün demek istiyorsun. Gel bul şunu yoksa delireceğim, çıldıracağım, sinirleneceğim.
Tamam Kadir, sinirlenme. Ben onu hemen bulurum sana.
Çay koydun mu Hülya? Bak misafirimiz var. Ya her şeyi ben mi düşüneceğim? Siz ne biçim insansınız ya? Hülya, bir işi gözünle yap Hülya, gözünle. Duyduğuma göre yılbaşında Paris'e gidiyormuşsunuz Müjgan Hanım.
Evet öyle. Paris yılbaşında bambaşka olur. Ay bir de kar yağsa keşke.
Evet, ne güzel. Üşütüp hasta olursunuz.
Aa, niye üşütelim canım? Ayıptır söylemesi, gitmişken bir de kürk alayım diyorum. Vizon tabii.
Ya.
Ben yılbaşlarını hiç sevmem.
Ben de hiç sevmem yılbaşlarını. Hatta nefret ederim.
Aynı babası.
Bahriye yeter. Aynı şeyi papağan gibi tekrarlayıp durma.
Of. Ay Rafi bile köftecide benim kadar servis yapmıyordur. Ay her gün bir şeyler ikram etmekten gına geldi artık bana.
Hadi sen evlisin, mecbursun. Beni niye alet ediyorsun abla?
Defne sus, sus ne olur. Ya zaten Kadir'in bağırmaları geriyor beni.
Aman canım, o numara yapıyor.
Ama numara yapacağım diye beni rezil ediyor. Yemeğime tuzsuz dedi. Kesin şimdi pastaya da bir şey bulur.
Peki Paris'e gideceksiniz de ne olacak Müjgan Hanım?
Yılbaşı bize batıdan geldi. Onlar nasıl kutlanacağını daha iyi biliyorlar. Asıl eğlence orada tabii.
Çok yanılıyorsunuz, çok. Asıl eğlence burada, Nişantaşı'nda.
Aman canım, Nişantaşı'yla Şanzelize bir mi?
Evet, çaylarımız da geldi. Tut tut Defne. Geç geç geç.
Bahriye teyzeciğim, yersiniz artık kekleri.
Bir değil tabii. Hiçbir olur mu? Nişantaşı'yla Şanzelize bir olur mu? Yılbaşılar Nişantaşı'nda daha şaşalı kutlanır.
Ah, yılbaşında dışarı mı gidiyoruz yoksa?
Ne dışarısı Hülya, ne dışarısı? Biz parayı yılbaşında sokaklara saçmak için mi kazanıyoruz?
Nişantaşı falan diyorsun enişte.
Ben onu Müjgan Hanım için söyledim canım. Şimdi gidecek Paris'e, bekleyecek orada eğleneceğim diye böyle duracak. Hiç eğlenmeyecek. Nafile bekleyecek yani.
Aa, niyeymiş ayol, herkes sokaklarda olacak.
Hiç de değil. Benim Paris'te Maris'te yılbaşı kutlayan bir sürü arkadaşım var. Gitmişler Paris'e, Eyfel Kulesi'nin altına havai fişek patlayacak diye bekliyorlar. Yok efendim, havai fişek falan yok. Sadece iki tane Polonyalı turist var.
Eyfel'in altında.
Eyfel neresi oluyor?
Bahriye teyze olaya Fransız kaldı herhalde.
Kır şu şekeri Bahriye.
Hülya, bu şeker neden kırık gelmiyor ha? Neden kırık gelmiyor? Yahu bana saygınız yok. Ata babanıza da mı saygınız yok? Ha, ne diyordum? Ha Müjgan Hanım, bu Batılıların olayı Noel. Happy Christmas var ya, işte o.
Bizim olayımız da tombala. Hani şu birinci çinko, ikinci çinko var ya, o.
Lafımı kesme Hülya, lafımı kesme. Ben konuşuyorum.
Ben bu kadar bağırmıyorum Bahriye.
Ha, işte onlar eğlenceyi Noel'de yaparlar. Yılbaşından 3-5 gün önce yemeye içmeye başlarlar. Yılbaşı geldiğinde de içecek, yiyecek halleri kalmaz. Devrilir yatarlar.
Aynı bizim gibi yani.
Ya Rafi, kardeşim bu virgüllü yeni liraları alt alta toplamak çok zor be.
Sen unut aynı eleman olmaya. Hadi yat.
Rafi, ne diyorum biliyor musun?
Ne?
Şimdi biz bu ikramiye için hiç birbirimize düşmeyelim kardeşim. Bir şirket kuralım. Ben mahsusluktan kaybedeyim, sen kazan. Sonra patronun vereceği ikramiyeyi bölüşelim. Ha?
Ben zaten kazanırım Dombili. Niye ortak olayım ki? Alçak olan.
Paris'te dansöz olacak mı? Sazlar cümbüşler olacak mı? Sorarım size Müjgan Hanım. Bir milli piyango heyecanı olacak mı? Yiyeceğiniz hindinin tadı damağınıza uyacak mı?
Ben hindi Fransız usulü severim zaten.
Peki ya Sinan abi beğenmezse? Beğenmeyip de burnunuzdan getirirse? Yılbaşını size zehir ederse? Dansöz istiyorum diye tutturursa?
Ya sana ne? İnsanlar ne istiyorlarsa bırak onu yapsınlar.
Evet yani Paris varken Nişantaşı'na hiç gidemem.
Ama biz gideriz değil mi Kadir?
Bak yine sözümü kesti ya, yine sözümü kesti. Tabii, vaktiyle seni çok şımarttım da ondan.
Kadir.
Neyse, durum özetle şöyle Müjgan Hanım. Bugün Sinan abi bana geldi. Dedi ki eğer yılbaşında Paris'e gitmeseydik ben Kurban Bayramı'nda Müjgan'ı Pattaya'ya götürecektim dedi. Herhalde bütçesini ona göre ayarlamış.
Pataya mı?
Evet.
Ay orayı da çok merak ediyordum doğrusu.
Vallahi seçim sizin. Ya yılbaşında Paris'e ya da Kurban Bayramı'nda mistik Uzak Doğu'ya.
Ben gidip de durdurayım şu adamı. Şimdi gider Paris'e bilet millet alır da Pataya fırsatını kaçırmaz.
Aa, oturuyorduk Müjgan Hanım.
Ay zaten çok oturduk Bahriye Hanım. Aa, sizi de beklerim bir ara bizim şatoya. Teşekkür ederim canım. Sağ ol. Hoşça kal.
Bu iş bu kadar.
Sinan sana öyle mi dedi?
Evet baba öyle dedi. Demediyse de bir ara ben onu ikna ederim Uzak Doğu'ya.
Teyzem nerede anne?
Aa, gitti kızım. Herhalde kalabalıktan sıkıldı.
Sen niye ortalarda dolaşıp duruyorsun? Yok mu senin dersin ha? Yok mu dersin filan? Yapmışmış. Yaptın da o yüzden mi zayıflarla dolu karnına ha? Beceriksiz çocuk. Doğru odana. Doğru odana ders çalışacaksın. Yallah. Tembel teneke seni. Beceriksiz çocuk. Tembel teneke çocuk.
Benimle mutfağa gelir misin?
Ne var Hülya? Ne var? Kızdırmayın beni.
Bu çocuk sana çekmiş Kudret. Artık eminim.
Ne yapıyorsun sen Kadir?
Babama kendimi gösteriyorum Hülya.
İyi de Ceren'in kulağını niye çekiyorsun?
Çünkü babam da benim kulağımı çekerdi.
Tamam çekerdim ama onlar o bir mi ya? Biri kız çocuğu, biri erkek çocuğu. Ya niye çekiyor böyle torunumun kulağını?
Senden öyle gördü Kudret.
Ya başlatma sen de Allah Allah. Senden öyle gördü, senden öyle gördü, senden öyle gördü.
Şımarık mı olsun torunumuz?
Kulak çekmeyle mi adam edecek peki?
Orasını da sen düşün.
Fesubhanallah.
Bir daha ne olursa olsun Ceren'in kulağını çekmeyeceksin Kadir.
Sen karışma Hülya. Gör bak babam nasıl insafa gelecek.
Ama artık ben bu oyundan sıkıldım. Bana sakın bağırma.
Yok hayır, hayır. Bu oyunu durduramam. Ne kadar başarılıyım görmüyor musun? Babamla nasıl alay ediyorum.
Peki içeride yılbaşı ile ilgili fikirlerin de onun fikirleriydi değil mi? Aslında biz onları burada bırakıp seninle dışarıda eğlenmeye gideceğiz ha?
Hayır Hülya, yok öyle bir şey.
O zaman kendi oyununu kendin oyna. Bir daha da sakın bana bağırma, cevabını fena alırsın Kadir.
Hülya! Hepiniz bana karşısınız. Hepiniz. Ceren'i de sen şımarttın zaten. Hep onu bana karşı savundun. Ya nedir, ben çocuğumun kulağında mı çekemeyeceğim? Ha? Kusura bakma Hülya Hanım. Biz babamızdan böyle gördük. Çocuk nasıl yetiştirilir gayet iyi biliriz. Değil mi baba?
Herhalde evladım. Baban yanılıyor olamaz ya.
Çıkın şuradan, çıkın. Hülya, Ceren uyanın. Bu ne uykusuymuş? Saat kaç? Kalkın kahvaltı hazırlayın. Kardeşim bu evde evin erkeği mi var? Yoksa başçavuşun beygiri mi var? Merkebi mi var belli değil ya.
Bağırma sabah sabah ya.
Özür dilerim baba, ben onların hatalarını gösterttiriyordum.
Gel kızım, biz kahvaltı hazırlayalım.
Bıraksak akşama kadar uyursunuz. İlla bağırmak lazım size ya.
Kadir, bağırma şu çocuğa.
Ağaç yaşken eğilir baba. Sen zamanında bana çok bağırdın. Adam oldum baba. Sayende adam oldum. Değil mi baba?
Baban artık senin kulağını çekmeyecek Ceren'cim. Zaten biliyorsun hepsi birer oyun değil mi?
Böyle oyun olur mu anne ya? Niye oyun yapıyor ki?
Dedem biraz sinirli ya kızım. Onu yumuşatmak için.
Nasıl yani?
Hadi sen başla. Ben de sana anlatayım. Hadi yavrum.
Günaydın personel.
Hadi patron hemen yapalım şu sınavı.
Ne sınavı?
Yeni lira hesaplama sınavı yapacaktın ya patron.
İstersen sonra erteleyebiliriz patron.
Yok patron şimdi.
Sonra.
Şimdi.
Tamam, tamam susun, susun. Çıkarın kağıtları, yapalım şu sınavı, bitsin bu iş ya.
Karşıdan karşıya geçerken dikkatli ol Ceren'cim. Sakın yeşil yanmadan geçme, tamam mı?
Tamam anne.
Al bakalım. Hadi canım benim. Mua, mua. Oy tombik benim. Ah. Aa, İpek.
Merhaba abla.
İyi misin sen?
Pek iyi değilim abla.
Aa, ne oldu?
Canım çok sıkkın. Birileriyle konuşmam lazım. Çünkü artık kocamla konuşamıyorum.
Yazın bakalım. Soru 1. Bir yeni Türk lirası kaç kuruştur?
Selam arkadaşlar.
Oo, hoş geldin entel bacanak.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne o? Durumlar yine nane limon galiba ha?
Birileriyle konuşmam lazım Kadir. Çünkü artık karım çok konuşuyor.
Şu sınav bitsin, konuşur, hallederiz bacanak.
Sınav mı?
Evet, yazın bakalım. Soru 2. Yeni 50 Türk lirasının arkasında, yazsana çocuğum, ne resmi vardır?
Biz ama onlara çalışmadık ki.
Çalışsaydınız. Aylardır televizyon gösterttirip duruyor. 2-3 gün sonra müşteri gelecek, kazıklayacak sizi. Siz daha yeni Türk lirasını tanımıyorsunuz bile köfte orlar.
Abla, bu evlilik denen şeyin oturması kaç sene sürüyor? 30 sene falan mı?
Ay yok canım, bir sene falan.
Ya bizimki niye hala oturmuyor o zaman abla?
Soru 3.
Aşkın ömrü kaç yıldır?
Yazın. 617 milyon 875 bin 430 Türk lirasını yeni Türk lirasına çeviriniz.
Peki soruyorum. Bir erkek niye çocuk istemez?
A. Sağlık sorunu olabilir. B. Entel olabilir.
B.
Soru 4.
Bir kadın neden sürekli çocuk ister?
Müşterinin hesabı 9 lira 25 kuruş tutmuştur. Adı Ramiz olan bu gıcık müşteri en büyük banknot olan 100 yeni Türk lirası vermiştir. Şimdi adı Ramiz olan bu gıcık müşteriye para üstü olarak ne kadar para geri iade edeceğiz?
Artık burama geldi abla ya. Evde hiçbir düzenim kalmadı. Her yer Tankut'un boyalarıyla dolu. Eve bir misafir bile çağıramıyorum.
Ay tamam İpekciğim, tamam, sakin ol. Geçer.
Geçmiyor abla, geçmiyor. Ne çocuk istiyor, ne benimle doğru dürüst konuşuyor. Sanatçı bunalım mıdır nedir, sürekli orada. Hiç bana uğradığı yok.
Beşinci ve son soru.
Bir kadın neden sürekli ilgi ister? Uğraşacak daha iyi bir işi yok mudur? Neden sürekli olarak kafayı benim boyalarıma, paletlerime, fırçalarıma takar? Neden sürekli konuşmak ister? Neden hiçbir şeyi zamana bırakmaz ve sürekli evliliği biçimlendirmeye çalışır?
Oo, bırak da bir sınav yapalım entel dantel bacanak. Böyle entel dantel sorular sorup çocukların kafasını karıştırma.
Son bir soru. Size deli gibi bağırdığı ve kesinlikle haksız olduğu halde neden koşup ondan özür dileme ihtiyacı hissedersiniz? Neden onu incittiğinizi düşünür, sürekli onu kaybetmekten korkarsınız?
Çok basit. Çünkü ona aşıksınızdır.
Evet. Sanırım doğru cevap bu.
Yazın. Ali'nin borsada 34.334 lirası var. O gün borsa %2,4 oranında artıyor. Ali'nin parası kaç yeni Türk lirası oluyor?
Oha diyorum.
Aynen katılıyorum.
Evet personel. Sınav kağıtlarınızı değerlendirdim.
Kimmiş ayın elemanı?
Çatlama Dombili Baykuş Hasan. Açıklayacağız herhalde.
Hadi senize kardeşim, nerede kaldı bu köfte ya?
Bir saniye Ramiz Bey ya, çatlamayın.
Ne biçim köfteci burası ya? Biz köfte siparişi verdik, siz orada dalga geçiyorsunuz. Ayıp ya.
Evet Rafi. Öncelikle seni tebrik ediyorum. Yeni Türk lirasına son derece hakimsin. Kadir Bey köftenin garsonu olarak sana güvenim sonsuz. Üstelik Kenyalısın. Ama öz be öz Türk olan Dombili'nin 2 doğru cevabına karşılık senin tam 4 doğru cevabın var. Ama maalesef ayın elemanı olarak Dombili Baykuş Hasan'ı seçiyorum.
Niye ya?
Hadi senize kardeşim.
Çünkü dördüncü ve en önemli soruya doğru cevabı o vermiş bulunmakta.
Ya olur mu ya? Ben verdim. Müşterinin hesabı 9 lira 25 kuruş tutmuştu.
Evet.
Adı Ramiz olan bu gıcık müşteri tutup 100 yeni lira en büyük banknotu vermiştir.
Evet.
Ramiz Bey kaç lira para us veririz?
Heh.
90 lira 75 kuruş işte.
Şikayet edeceğim burayı, şikayet.
Hayır Rafi. Doğru cevap Ramiz Bey'i döveriz olacaktı. Gel buraya. Gel buraya.
Hepinizi şikayet edeceğim. Kaba insanlar be.
Gıcık Ramiz. Bırakın be.
Ayın elemanına verecek parayı verecek misin patron?
Vereceğim, vereceğim.
<laughs> Ben kazandım sütü olan.
Gıcık dombili.
Buyur Dombili. Ramiz Efendi'nin verdiği bozuk paralar. Tepe tepe harcarsın.
Ne gülüyorsun be sütü olan? Başıma be.
Kudret,
Efendim?
iyi misin sen?
İyiyim, iyiyim.
Sabahtan beri hiç konuşmuyorsun da.
Bahriye sana bir şey soracağım.
Sor tabii.
Şimdi bu Kadir dünden beri bağırıp çağırıp duruyor ya.
Evet.
Acaba ben de mi dışarıdan öyle görünüyorum?
Biraz.
Yapma Bahriye, ben o kadar bağırmıyorumdur ya. Ya bir şey söylesene. Ya en azından ben bir kız çocuğunun kulağını çekmiyorum.
Sen de zamanında çok çektin Kudret. Kız erkek fark eder mi? Çocuk çocuktur. İkisi de üzülmez mi? İkisinin de psikolojisi bozulmaz mı? Ha?
Kadir! Kadir kalk! İşin gücün uyu bak. Tembel teneke. Niye ders çalışmıyorsun?
Ders çalışıyordum baba.
Madem çalışıyorsun da karnın her defasında niye zayıf geliyor?
Hallederiz baba.
Sana bana bin kere hallederiz baba deme demedim mi ha? Asi misin sen? Niye benim sözümü dinlemiyorsun? İşe yaramaz tembel çocuk. Beceriksiz, beceriksiz. Sana da çok bağırıyorum değil mi?
Beni boş ver. Ama çocuklar farklı Kudret. Onlar daha fazla etkileniyor.
Kadir de etkilenmiştir değil mi? Yani ben onun kulağını çektim diye o da Ceren'in kulağını çekmeye devam ederse...
Bilemem.
Olmaz Bahri. Bana benzemesin. O kıza yazık. O zaman şartlar başkaydı. Biz de cahildik.
Hı hı.
Ya bıraktım zaten ben kulak mulak çekmeyi. Yani bir bağırmam kaldı. O da yapı işte. Ne yapayım? Yani çabuk sinirleniyorum. Olmaz ki canım. Yani konuşmak lazım Kadir'le. Her konuda da beni örnek almasın. Sen konuşursun tamam mı? Annesisin sen.
Beni dinleyeceğini sanmıyorum Kudret. En doğrusu senin konuşman.
Konuşabilirim. Yapabilirim. Ben hatalıydım. Sen yapma diyebilirim. Bahriye. Demem lazım.
Anlat anlat anlat, ne dedi?
Vallahi seni böyle görünce aklı başına geldi gibi.
Oh!
Ben de dışarıdan öyle mi gözüküyorum diye sordu bana.
Evet deseydin, evet deseydin.
Evet dedim zaten.
Çok iyi, o ne dedi?
Ben o kadar bağırıyor olamam dedi.
Oh oh oh, demek planım tuttu.
Sonra ben de bağırıyorsun dedim. Ben en azından kız çocuğunun kulağını çekmiyorum dedi. Ben de çocuk çocuktur dedim.
Oh, çok iyi demişsin anne. Sonra?
Sonra bir düşündü ama ne düşündü bilemiyorum.
Özellikle Ceren'in kulağını çekmem çok iyi olmuş. Değil mi anne?
Ya dinle, Kadir de bunlardan etkilenmiştir değil mi dedi.
İşte bu, işte bu, işte bu.
Sonra dedi ki git ona söyle beni her şeyde örnek almasın dedi.
Var ya, var ya. Bunları ondan duymak bile büyük bir zafer. Aynen devam anne. O bana bağırmaktan vazgeçene kadar ben herkese bağırmaya devam edeceğim.
İstersen uzatma evladım, üzülüyor adam.
Uzatacağım anne, uzatacağım. Pişman olana kadar uzatacağım.
Pişman oldu zaten. Gelip konuşacak seninle. Her konuda örnek alma beni diyecek.
Konuşmaz o. Hayatta konuşmaz. Fırsatını bulsa yine yapışır kulağıma. İntihar numarası sökmedi ama bu numara kesinlikle tutacak. Baba.
Demek numaraydı ha?
Şey baba.
Sen kim, bana çekmek kim? Sahtekar herif!
Kudret yapma Kudret.